Koca ayak falan yalan ya. Kot küçük aman. Saldırıya uğramışlar, sonra koca ayak geldi, koca ayak geldi. Tabi canım. Ananı sikeyim, koca ayak gerçek. Koca ayak gerçek. Abi tam lafımın üstüne. <laughs> Ya koca ayak gerçek değil. Koca ayak gerçek. Aa, koca ayak gerçek değil, koca ayak sallıyor. Korkudan arkama bile bakamadım. Anca arkadan saldırın. Ananı sikim geliyor. Hayır! Aa! Aa! Can bas! Can bas! Aa! Hayır, vurma! Vurma! Aa! Aa! Nereye gittin?